Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir çizgi roman inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Jetbang'in yakın zamanda çıkarttığı Batman One Bad Day yani Bir Kötü Gün serisinden bahsedeceğim. E, bunların ilk dört cildinden bahsedeceğim. Umarım video sizin için yararlı ve keyifli olur. İyi seyirler. One Bad Day yani Bir Kötü Gün serisi D C Comics'in iki bin yirmi üç yılında başlattığı limitli bir seri. Bu serinin oluşmasına sebep veren çizgi roman aslında Batman Öldüren Şaka yani Killing Joke. Yani meşhur ve popüler bir çizgi roman. Ee, bizde de çok kez basıldı. Yani ben de zaten Türkçe basılan tüm edisyonlar artı birkaç tane de İngilizce edisyon var. O kadar seviyorum. Alan Moore'un yazdığı önemli bir çizgi roman. Ee, çok kısa ama yani seksen sayfada herhalde bir hikaye bu kadar güzel bir şekilde anlatılırdı. Tabii haliyle çizgi roman şirketleri böyle popüler eserleri ısıtıp ısıtıp tekrar önümüze sunuyor. Bazen işte yirminci yıl, otuzuncu yıl özel edisyonu vesaire diye, bazen işte sert kapak, karton kapak, kutulu vesaire. Bazen de işte bunu da başka bir seri adı altında uzatıp sürdürmeye çalışmışlar. Bu arada Öldüren Şaka incelemesi için tabii ki de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. E, önceden incelediğim bir çizgi romandı. Yani hazır baskısı bitmişken bu Öldüren Şaka yani Bir Kötü Gün serisi de çıktığı için Jetbang bunu tekrardan kuşe kağıt olarak bastı. Bunu da belirtmiş olayım. Bu One Bad Day olayı yani kötü bir gün ya da bir kötü gün olayını önce bundan bahsedeyim. E, Killing Joke'u okuduysanız, e, onunla ilgili bir eser. Spoiler vermeyeceğim, merak etmeyin. Yani bu çizgi romanın özü şu, Öldüren Şaka'nın özü. E, zaten kapaktan anlayacağınız gibi Joker anlatıyor. Yani Joker gibi biri olabilmeniz için, ona dönüşebilmeniz için hayatınızda kötü bir gün size yeter. Yani bir kötü gün geçirirseniz siz de Joker gibi, e, bir kötü yani villain olabilirsiniz'e getiriyor. Yani spoiler vermeden bu şekilde bahsedeyim. Bunu alıp, e, diğer Batman kötülerini uyarlayabilir miyiz şeklinde çıkan bir fikir olduğunu düşünüyorum. E, bunun içinde sekiz adet birbirinden, e, farklı karaktere sekiz adet, e, çizgi roman çıkartmışlar. sekiz tane var fakat, e, Türkçe'de Jetbang ilk dördünü bastı bize. Şu şekilde göstereyim. Bunlardan ilki Riddler, ikincisi mister Freeze, üçüncüsü Bane ve Two-Face olmak üzere bizde dört tane var. Diğer dördünü de sayacak olursam ki bu dördü çıktıysa onlar da gelecektir. Yani Ertan abiyle bununla ilgili konuşmam olmadı ama tabii ki de getirecektir. Diğer dördü de işte Ra's al Ghul, Catwoman, Clayface, e, ve Penguin. Evet, bu dördü var. Şu an sekiz çizgi roman artı bir Joker olmak üzere yani dokuz adet çizgi roman var. Hatta bunu o kadar abarttılar ki, e, Killing Joke'u da içeren böyle her bir sayıyı sert kapak haline getirip Killing Joke'u da dahil ettikleri böyle dokuz cilt sert kapaklı bir kutulu edisyon falan yaptılar. Yani kaç dolar fiyatını bilmiyorum ama o şekilde bir çizgi roman olayı var ortada. One Bad Day olayını bu şekilde özetledikten sonra ben bizde çıkan dört adet Türkçe cildi sırasıyla incelemek istiyorum. İlk başta benim en çok beğendiğim, yani bu dörtlü arasında en çok sevdiğim olan E, Batman Bir Kötü Gün Riddler. Bundan bahsetmek istiyorum. E, zaten Goodreads puanlarına bakacak olursak birazdan benim sayacağım sıralamaya göre genelde okuyucular beğenmiş. Yani ben bu puanlara göre bir liste yapmadım. Gerçekten benim beğenme sıram da bu okuyucuların verdiği puana göre, e, doğru orantılı bir şekilde gitmiş. İlk başta bir yaratıcı ekibe bakalım. E, Bir Kötü Gün Riddler'ı Tom King, Tom King ve Mitch Gerads ikilisi yazmış. Ben bu ikiliyi zaten çok seviyorum. Türkçe'de bunları nereden bilirsiniz diye soracak olursak ilk başta Marmara Çizgi'nin bastığı mister Miracle ve yine aynı şekilde Marmara Çizgi'nin bastığı Babil Şerifi geliyor. Hatta şurada var, evet, şu ikisi. mister Miracle ve Babil Şerifi. Yani Tom King ile beraber yazması bile ben Mitch Gerads'ın çizim tekniğini seviyorum. Kendisi genelde fotoğraf referansı alan bir çizer. Bu sekiz ciltlik seriden, sekiz sayılık seriden herhalde en iyi buna sirayet etmiş olabilir. Gerçekten beğendim. Aralarında hikaye olarak en iyisi bu. Çizim olarak da ben beğendiğim için bunu buldum. Ya bu ikilinin e, çizgi roman yaratım tekniğine ve sinerjisine ben gerçekten bayılıyorum. O yüzden ben bunu beğendim. Ki okuyucular arasında da hani bakacak olursanız Goodreads'te beş üzerinden dördü geçen sanıyorum bir tek e, Bir Kötü Gün serisinde Riddler var. altmış dört sayfalık bir çizgi roman, her biri altmış dört sayfa. Yani bu yaklaşık iki tane fasiküle denk geliyor. Hani fakat okurken altmış dört sayfadan daha fazla bir sayıda çizgi roman okuyormuş gibi hissettim. Riddler'la ilgili çok spoiler vermeden şu şekilde bahsedebilirim. Yani Riddler da genelde Joker gibi geçmiş pek bilinmeyen bir karakter. Ben açıkçası yani Riddler'ı genelde Batman kötüleri arasında aşırı sevmem. Gizemli bir karakter olduğu doğru ama orijin hikayesine dair pek çok bir şey okumadım. Hatta hiç okumadım galiba. O yüzden beni biraz etkiledi. Hoşuma gittiğini söylemeliyim. Riddler'ın One Bad Day olayı nedir? Buna biraz değiniyor aslında. Yani bir kırılma anı var. Riddler hakkında söyleyeceklerim bunlardı. Şimdi gelelim bir sonraki beğendiğim olan mister Freeze. Gerry Duggan yazar, Matteo Scalera çizer. Gerry Duggan'ı genelde e, D C'den değil de Türkçelerde Marvel'dan çok tanıyoruz. Yani Deadpool'un çoğu serisini, e, G B'sini bastığı çoğu Deadpool'u herhalde o yazdı galiba. Deadpool'dan çok aşinayız. Hatta şu Marvel bin sekiz yüz yetmiş iki What If, e, eventini de o yazmıştı. Öyle biliyorum. Yani genelde benim nazarımda Marvel'cı bir, e, yazar olmasına rağmen yani bu seride fena olmayan bir iş çıkarmış. mister Freeze genelde Batman kötüleri arasında, e, çok bilinen ya da çok sevilen bir karakter değil. En azından ben öyle düşünüyorum ama onların aksine ben genelde mister Freeze'i severim. Alman kökenli bir, e, Nazi geçmişi olduğu için bazı evrenlerde benim genelde böyle Alman, e, psikopat bilim adamları konseptli, e, hikayeler sevdiğim için Von Freeze bende genelde ilgi uyandıran bir karakter oluyor. E, Von Freeze'in olayı şu zaten, hani bir şekilde ölümcül hastalığa yakalanan karısını soğuk bir sıvıya hapsedip onun aslında yaşlanmasını ve ölmesini engelliyor. Onu çok sevdiği için buna bir çözüm buluyor. Kendisi de tabii bu şekilde Von Freeze'e dönüşüyor vesaire. Orijin hikayesi bu şekilde.
Onun üzerine giden bir hikayesi var. Yani orijin hikayesini de onun az çok belli. E, ama belli olmasına rağmen fena anlatmadıklarını söyleyebilirim. Yine bir Riddler kadar olmasa da dört arasından en çok beğendiğim bu ikincisi oldu. Hikaye olarak da eskiye gönderme yapıyor mu bilmiyorum. Yani Batman'in Robin'le tanıştığı ilk dönemlerde geçen klasik bir hikayesi var gibi geldi. Yanlış da e, yorumlamış olabilirim. Bir sonraki cildimiz ise One Bad Day Bane. Joshua Williams da genelde bir D C e, yazarı. Yani Flash'ta çok iş yaptı. Flash Rebirth'te çok e, eseri var Joshua Williams'ın. Onun haricinde bu Batman Flash Rozet bizde popülerdir. G B C'nin o içinden rozet çıkan baskısı olduğu için popülerdir. O da fena bir hikaye değildi. Orada da yaz. Yani Tom King'le beraber bu dört, dörtlü yazar grubu arasında Tom King'den sonra herhalde D C'ye en hakim yazardır ama ne bileyim yine de benim beklentimin altında kalan bir eser çıkarmış. Bane'i aslında ben Knightfall olayından beri severim. Yani Knightfall'da Batman'e bu acıları yaşatan bir bu kadar güçlü ve kudretli bir karakter olması, yani Batman'in kötüler arasında Bane'in benim favorilerim arasına koyuyor. Burada genelde o ona gönderme yapılarak gitmiş. Yani Bane'in Batman'le olan ilişkisi o Knightfall'daki o büyük olay üzerine. Genelde onu temele alarak inşa edilmiş hikaye ama ben aşırı beğenmedim. Çünkü şöyle beğenmedim. Burada One Bad Day olayında sonuçta biz kötü karakterleri okuyoruz. Burada onu olabilecek en kötü halleriyle biraz ben görmek istedim. Bane'i pek çok göremedim o şekilde. Yani Riddler ve Von Freeze kötü olduğu çok belli. Hatta Riddler neredeyse Joker'e yaklaşacak seviyede bir kötü olmuş hikaye içerisinde ama burada öyle değil. Yani Bane'i bu kadar minnoş ponçik görememişsinizdir herhalde. Açıkçası ben beklediğim, aradığım Bane'i bulamadım. O yüzden üçüncü sıraya koyuyorum ki benim okuduklarım arasında da yine Goodreads puanları olarak da bu da üçüncü sıraya yerleşmiş. Son olarak One Bad Day, Two-Face yani Harvey Dent yani iki yüz ya da çift surat, artık dublajlara göre değişiyor. Two-Face'e gelebiliriz. Two-Face benim Batman kötüler arasında çok e, bayağı üstte, üst taraflara tuttuğum bir karakter. Two-Face'ten beklentim çoktu. E, fakat yani yaratıcı ekipten Mari, Mariko Tamaki ve Javier Fernandez'in ikili olarak çok iyi iş çıkarttığını söyleyemeyeceğim. Javier Fernandez'i çizim olarak beğendim. Bane'den daha çok beğendim açıkçası. Bane'in çizimleri en çok en az sevdiğimdi ama Mariko Tamaki'yi çizer olarak gerçekten beğenmedim. Çoğu eseri olarak da beğenmiyorum. Çünkü Mariko Tamaki bana çoluk çocuk işi yazıyormuş gibi geliyor. Yani genelde genç yetişkin ya da ergen diyeceğimiz klasmana uygun hikayeler var. Mesela Supergirl, süper olmak, işte Harley Quinn kırık cam mı ne, öyle ergen işleri çizgi romanlar vardı. Marvel tarafına bakacak olursanız şu Marvel Çifte Bela denen bu nispeten çocuklara hitap eden hikayeleri yazıyor. O yüzden Two-Face benim en sona yerleştirdiğim çizgi roman oldu. Burada yani bir dezavantajı vardı yazarın. Aslında dediğim gibi Harvey'nin orijin hikayesini, One Bad Day'in yani kırılma anını bildiğimiz için anlatacak çok bir şey yoktu ama onu bile güzel, lezzetli bir şekilde anlatabilirdi. Sonuçta hikayenin orijini bilmemiz aslında bize onu tekrar tekrar anlatamayacağı anlamına gelemez. Beni çok etkilemedi yani Harvey Dent'in babasıyla olan hikayesini anlatmış orada ama benim gözümde One Bad Day hikayesi değil. O yüzden çok beğenmedim. Biraz hayal kırıklığına uğradım. Bundan beklentim yüksekti çünkü. Fiyatlarımıza gelecek olursak e, G B C'nin bunların her birinin e, yüz doksan beş liralık bir e, etiket fiyatıyla satışa sundu. Tabii ki de bu fiyattan almıyorsunuz. yüzde otuz indirimli olarak böyle bir tanesini yüz otuz civarına alabilirsiniz. Hatta puan, kart vesaire, yani öğrenciyseniz öğrencilere özel, e, hizmetler sunan ödeme yöntemleri var. Onları kullanırsanız yüz liraya yaklaştırabilirsiniz ki bence o şekilde almaya çalışın. Ben bunları fuardan almıştım. Ankara Kitap Fuarı'na denk geldi. yüzde otuz indirimli olarak her birini tak-, takriben yüz otuz liraya almıştım. altmış dört sayfa olduğu için, e, yani etiket fiyatı normal geliyor bana artık. Şöyle normal. Zaten hamur kağıda basılmış bir çizgi roman bile kırk sekiz sayfalık bir fasikül bile zaten seksen liraya denk gelmişken, e, bu da hem iki tane fasiküle denk geldiği için, iki kalın fasiküle, hem de kuşe kağıt olduğu için yüz doksan beş liralık etiket fiyatı normal ama dediğim gibi mümkün mertebe yüz liraya yakın bulursanız almaya çalışın. Hangisini alayım diye soracak olursanız da ben kendi şahsi sıralamamı söyleyeceğim ama bu sıralama dediğim gibi Goodreads'te de genelde bu şekilde. Ya tabii Goodreads'teki puanlar Allah'ın emri değil. Onlar da okuyucuların genel bir ortalaması. Size hitap etmeyebilir o puanlama. Ben en çok açık ara Riddler'ı beğendim. Yani bu seriden bir tane alacak olsam hangisini alırım diyorsanız bence Riddler'ı alın. Ee, onun dışında Von Freeze, e, mister Freeze de fena değil ama mister Freeze'i tanımıyorsanız, biraz hani orijin hakkında bilgiye sahip olmak istiyorsanız yine alabilirsiniz. Onun haricinde, e, Bane ve Two-Face, bu ikisi dışında benim biraz hayal kırıklığına uğratan eserler oldu. Kötü bir vakit geçirtmiyor size, bunu da söyleyeyim yani. Sonuçta ortada emek harcanan bir iş var. E, okumaya da değer işler olduğunu düşünüyorum ama benim gibi çok fazla Batman çizgi roman okuduysanız, yani sizin bütün çizgi roman külliyatınızda Batman benim gibi birinci plana çıktıysa, yani okuduğunuz zaman hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çok beğenmeyebilirsiniz. Ben biraz beklentimi yüksek tuttuğum için, onu da dediğim gibi orijinalinde ilk başta Riddler'ı okuyup bunu çok beğendiğim için, bu seri sanıyorum çok iyi bir seri olacak diye düşündüğüm için. Bakalım, benim One Bad Day yani Bir Kötü Gün serisinin çıkan dört cildi hakkında düşüncelerim bunlardı. Yakın zamanda diğer dört cildi çıkıp seri tamamlanırsa onların da incelemesini hep beraber yapar. Güzel bir ilk bakış atarız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.